Merhaba arkadaşlar. Konunun daha iyi anlaşılması için bir anlatım videosu daha çektim. Şimdi yalnız şundan da korkuyorum. Fazla detay anlatma ya da anlayan birinin sürekli konu anlatım dinlemesi negatif etki de yaratabilir. O yüzden anladığınıza eminseniz sadece örnek kısımları durdurup kendiniz çözün. Doğru sonuca ulaşıyorsanız anlatım videosu dinlemeyin diye tavsiye ederim. Bunun böyle bir tehlikesi de var. Dediğim gibi anladığını düşünen arkadaşım süreyi örneklere getirsin. Örneği kendisi çözsün. Bir sıkıntı varsa konu anlatım dinlemesini tavsiye ederim. Ben sıfırdan ve farklı yöntemle konuyu anlatacağım. Bakalım nasıl. Şimdi gençler, öncelikle şimdi ben bir şey yapacağım. Bu hani saniye dakikalarda 60'ı geçen durumlarda ne yapıyorduk? Bir şey anlatmıştım. Şimdi onu ben farklı bir yöntemle anlatacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Şimdi arkadaşlar normalde hanelere bu işte hesap makinenizdeki para, hesabınızdaki paranız, işte şifreniz, kapı numaranız hep onluk sayma sistemi. Ne demek o? Her haneye 9'dan büyük sayı yazamazsınız. Çok güzel. Hocam yazarsak ne olur? Buyurun. 328 tane onluk, 17 tane birlik. Dedik ya yazamazsınız efendim. Ne yapacağız? 10 eksiltiyorum. 7. Kalanı yazıyorum buraya. Birler basamağına. Bu biri onlara ekliyorum. Artık 28 değil 29 oldu. Şimdi sürekli 10 çıkartacağım ya. Yani pratik olarak 20 çıkartıyorum. Bu sefer yüzlere artı 2 geliyor arkadaşlar. Evet, bir daha 28 tane onluk, yani aslında bu 280'e karşılık. Bu da 17'ye karşılık. Gerçekte yazması gereken sayı bu imiş. Şimdi gelelim dakika ve saniyede ne olup bitiyor.
Canlar ne yapıyorduk? Canlar ne yapıyorduk? Normal topla. Normal topla. Efendim bu kaç? 7, 84. Güzel. Topladım mı? Topladım. 60'ı geçti ama geçmeyecek. Geçmemesi lazım. 60 eksiltiyorum. 4. Yalnız nereye gitti o? Dakikaya verdim. Tamam mı? Şu durumda burası 72 değil 73 dakika ve burası da 84 derece oluverdi. Ne dedik? 60'ı geçemez. Çıkartalım o halde. Burası da 13 dakika oluversin ve buraya da artı 1 derece ilave ile 85 derece olsun. Tamam mıyız? Şimdi gençler gelelim eldeli çıkarma işlemine. Şimdi 20'den 32 çıkmaz. Okey. Ne yapacağım? Komşudan 1 dakika alacağım. O zaman alırsam artık 10, 1 dakika gönderirsem 10 değil 9 dakika kaldı. Çok güzel. O 1 dakika var ya, o 1 dakika. Bu da 60 saniyeye eşit oluverdi. He, 20 saniyede vardı burada. Oldu bana bu 80. 80'den 32'yi eksilttim. Evet. 8, 48. Şimdi bu sefer de şey diyorum. 9'dan 48 çıkmaz. Ne yapayım o zaman? 1 derece yani 60 dakika alayım. Şu durumda bu vatandaş 69 dakika olacak. Onu gördünüz değil mi? Heh, yalnız hoca, evet ben 1 derece aldım. Onun farkındayım. 81 değil artık 80. 1 dereceyi verdik. 1 dereceyi verdik. 1 derece ne? 60 dakika. Verdim. Buradan eksilttim. Benimkisi 9 dakika değil artık 69 dakika. Çıkarma işlemi yaparsam 21 dakika. Çok güzel. 80'den de 37'yi çıkarttığımda 3, 7 ve 4. Evet.
Komşudan 1 derece alıyorum ya ben. O 1 derecenin karşılığı 60 dakika. Heh. Bende de var zaten 9 vardı zaten. Oldu bana bu 69 dakika. 69'dan da 48'i eksilttik ve 2'ye ulaştık. Şimdi anlatacağımı mümkünse genel kültür bilgisi olarak dinleyin. Tamam mı? Yeniden söylüyorum. Bu anlatacağım şeyden de korkuyorum yanlış anlaşılmaya sebebiyet verir diye. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben 2000'den 1457'yi çıkartmak isteyeyim. Yalnız senin yaptığın yöntemle değil. Şu an gösterdiğim yöntemle yapacağım. Umarım sana faydası olur. Şimdi canlar, ben diyorum ki buradan bir binlik alayım. Yani artık burası 1 olsun. Ve buraya vereyim 1000'i. Tamam. Bu arada bu 4 gerçekte 400'e karşılık. Bu 5 gerçekte 50'ye karşılık. Bu da 7'ye karşılık. Okey. Canlar, üşenmeden bir daha yazayım. Şimdi bak 1, 1000, 0, 0, 1, 400, 50 ve 7. Tamam. Şimdi ne yapayım ben? Buradan bir yüzlük alayım. Ha, o zaman burada kaç kalacak? 900 kalacak. Çok güzel. Buradan da bir onluk alayım. Hani siz 999 yazıyorduk ya. İşte onun da açıklamasını yapmış oldum. Artık 10'dan 7 çıktı 3. 90'dan 50 çıktı 40, yani 4 yazabilirim. Çünkü burası onlar basamağı. 900'den 400 çıktı 500. Burası yüzler basamağı zaten. Ve evet. Tamam mıyız canlar? Bu buydu. Şimdi şu soruya bakalım. Bu da güzel bir soru. 1 derece neye eşit? Şimdi canlar hani 60'ın içinde kaldığı için bunda bir oynama yapamam. Dolayısıyla yan tarafa ekleme yapamam. Bu böyle kalır. Ve hiçbir zaman 1 dereceye eşit olmaz. Zaten 1 derece neydi canlar? 60 dakikaydı. Bu 1 dakika. Gitti.
Evet canlar, 60 saniye, 60 saniye 1 dakika demek. Yani 1 1 2 dakika demek. Tamam mıyız? Bu gene bu ikisi 60'tan küçük olduğu için eledim. 60'tan küçük olduğu için eledim. Hocam cevap Denizli mi? Bakalım. Bakalım. Şimdi bu vatandaş ne? 1 dakika. 59 bir daha 60 dakika. 60 evet o evet. 60 dakikada 1 derece. Canlar bu soruya bakalım. Şimdi eşitse bloklar da birbirine eşit olacak. 16'ya 16. Evet. Şimdi canlar. Şimdi canlar ben buraya 20 yazsam hani eşit olsun diye. 17 16 var. Gitti. He, arkadaşlar hani 60'tan büyük olduğunda hani farkı yazıp 1 derece arttırıyorduk da bu ona benziyor. Anladın sen ne demek istediğimi? Yani ben buraya ya 20 yazabilirim ya işte 60 fazlası 80 yazabilirim. 60 fazlası 140 yazabilirim. Tamam mıyız canlar? Şimdi 80 yazarsam ne olur? Öğretmenim 80 yazarsan ne olur? 80 yazarsam 60'tan farkı olan 20 yazdırırım. Buraya da artı 1 derece getirtirim ki o da 17 dereceyi versin diyoruz. Canlar esas ölçü neydi? Esas ölçü neydi? Esas ölçü neydi? Sürekli olarak 360 eksiltmemizdi. Sürekli ama sürekli 360 eksilteceğiz. Bunun kısa yöntemi var mı? 2700'ü 360'a bölmek yeterli. Tahmini 8 defa mı vardır? 7 defa canlar. 42 elde var 4, 25, evet, 8, 1. Bak işte bu esas ölçü. Şimdi canlar negatiflerde ne yapıyoruz? Negatiflerde efendim iki yol var. Birincisi şu vatandaş eksi 400 ya, eksi 400'ü geçen pozitif 360'ın bir katı.
Şimdi bu arada arkadaşlar lütfen sayılarla aramız iyi olsun. 360, 720 değil mi? 1080 diye gidiyor. Eksi 400'ü geçen 360'ın katı kaç? 720. 720'den 400'ü eksilttiğimde 320 esas ölçüyü buluyorum. Ya da öğretmenim ikinci yol ne? Normal ben 360, işte ben bunu pozitifmiş gibi görsem, pozitifmiş gibi görün. 140 mı? Şimdi pozitif de 140 sa eksi 400 için eksi 140'tır canlar. Pardon, sadece 40. Özür. Sadece 40. Şimdi negatif esas ölçü olmaz değil mi? Sonradan ne yaparım? 360 eklerim. Gene aynı kapı. Şimdi gelelim radyanlarda. Şimdi canlar derecede 360 atıyorsak onun karşılığı 2pi. Bu sefer de 2pi atacağız sürekli. Tamam mı? Sürekli 2pi çıkartacağız. Evet, bu esas ölçü. Bu birinci yol. Sonra bölerim efendim. Bu ikinci yol. Öğretmenim ne yaparsın? 5pi'den önceki çift sayıyı, o 2pi'nin katı, 2'nin katıdır değil mi? Direkt atarım ve bana pi kalır. Negatiflerde negatifi geçen çift sayı değil mi? Ne o? Evet, siz 10pi eklersem ben vatandaşın esas ölçüsünü bulurum. Ya da ben bunu pozitifmiş gibi düşün. Pozitif gibi düşün. Bu 9pi. 9pi'den 8pi eksiltirsem pi. 9pi de esas ölçü pi kadar pi ise eksi 9pi de esas ölçü eksi pi'dir. Negatif olamayacağına göre ben ne yaparım? 2pi eklerim. En son gene zaten pi kalıyor. Gelelim kesirlilerde. Gelelim kesirlilerde. Canlar. Normal böl. Böl yani. Tamam mı? 6, 0'da evet 2'de de yok. Bunu böyle yazdık ve 2 kalanı verdi. Şimdi ben böyle yazsam bir işlemi kontrol edelim. 60 topla 62. Yani gençler pi'yi de sonradan ilave edeyim. Şimdi bu zaten 2pi'den küçük.
Buradan da sürekli 2 pi atmam demek aslında kendisini, çünkü 22'nin katı ya, aslında kendisini atmamız demek. O da ne esas ölçüyü bana ne verecek? 2 pi bölü 3 verecek. Canlar buraya bakalım. Buyurun bölün işte 87'yi 5'e bölelim. Tamam. 37. Kaç defa var? 7 defa var. 35, 2. 17 pi 2 pi bölü 5. Buraya elleme. Buraya elleme. Burada ne yap? 2 pi at. Bunun bir küçüğü yani 16 pi atman demek. Kala kala ne kalacak? Bu kalacak. Canlar, dediğim gibi şunu da söyleyeyim. Sizler soru atarsanız bundan sonra şöyle yapalım mı? Sizler soru atın. Ben o soruyu birazcık konu anlatım enjekte ederek çözeyim. Tamam mı? Bir de öyle deneyelim. Çünkü işte hadi ben bu soruyu yapamıyorum. Dön bir daha arkadaşlar saf ya da pür konu anlatım, problem çözüm ve tekniklerde eksiktir. O yüzden bundan sonraki en güzel aşama soru üzerinden anlatımdır. Ben işte araç kullanırken bunu bizzat yaşadım arkadaşlar. Yani işte bir eğitmen aracılığıyla işte park etme mi? Şimdi bunun videosu var. İzliyorsun. Çok güzel. Nasıl park edeceğine ilişkin düz yazı var. Onu izliyorsun. Çok güzel. Ama canlar o direksiyonun başına geçmeden o olmuyor. O yüzden bakın ne kadar doğru ya da yanlış yaptığınızın, yani onu umursamayın arkadaşlar. Çünkü siz büyük bir cesaret, büyük bir işte psikolojiyle o soruya geçtiniz mi? Bir şeyler başardınız. Devamını sabırla getireceksiniz diyorum. İyi geceler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.